Merhaba arkadaşlar, altı yüzlü Matematik kanalından hepinize kucak dolusu sevgilerle. Bugün yine bir örnek yazılıyla karşınızdayım. Bu daha önce çektiğim örnek yazılara çok iyi dönütler verdiniz. Hocam tekrar çeker misiniz diyenleriniz oldu. O yüzden bir seri daha çekmeye karar verdim. Şimdi hemen sorularıma geçiyorum. Demiş ki aşağıdaki doğal sayılardan hangisi iki, üç, dört ve beşin tam katıdır? Şimdi ben ekoktan bunların en küçük ortak katını bulurum. O varsa işaretlerim. Eğer o yoksa bu en küçük ortak katın katlarını bulup ortak bir kat bulmaya çalışırım. Şimdi bakıyorum. iki, üç, dört ve beş. ikiye böldüm. Burası bir oldu. Burası iki oldu. üç, beş. Bir daha ikiye böldüm. bir oldu. bir oldu. üç, beş. üçe böldüm. bir oldu. bir oldu. bir oldu. beş. beşe böldüm ve hepsini birlemiş oldum. Şimdi çarpıyorum. iki kere iki dört. dört kere üç on iki. on iki kere beş altmış mı arkadaşlar? Benim ekokum altmış. Şıklarımda altmış var mı? Yok. O zaman altmışın katlarını alacağım. yüz yirmi, yüz seksen, iki yüz kırk, üç yüz, üç yüz altmış, dört yüz yirmi, dört yüz seksen, beş yüz kırk, altı yüz. Buraya kadar umarım şıklarda vardır. Bakıyorum şıklarda üç yüz var arkadaşlar. O zaman ne diyorum? üç yüz bu sayıların ortak katıdır diyorum ve hemen bir sonraki sorum ile devam ediyorum. Aşağıdaki sayı çiftlerinden hangisi aralarında asal sayılardır? Bakıyorum. Burası üç çarpı beş, üç çarpı sekiz mi arkadaşlar? İkisi de üç ile bölündüğü için aralarında asal değildir. üç çarpı dört, üç çarpı on bir. İkisi de üç ile bölündüğü için aralarında asal değildir. üç çarpı dokuz, üç çarpı on sekiz. Neydi arkadaşlar? İkisi de üç ile bölündüğü için aralarında asal değildir. Ama dokuz ile on altının birden başka ortak böleni olmadığı için aralarında asallardır diyorum ve hemen bir sonraki sorum ile devam ediyorum. Yukarıdaki üstteki eksinin anlamı neydi arkadaşlar? Bunu ters hale çevirmek. bir bölü üç karesi oldu mu? Negatif tam sayıların çift kuvvetleri neydi arkadaşlar? Pozitif. Tamam, geliyorum. bir bölü üç ile bir bölü üçü çarpıyorum. bir bölü dokuz oluyor. Benim şıklarım da Denizli diyorum. Hemen devam ediyorum.
dört üzeri on çarpı beş üzeri yirmi işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? dördü ikinin karesi şeklinde yazabilir miyim? ikinin karesi üzeri on dediğim iki üzeri yirmi mi? Çarpı beş üzeri yirmi mi? O da ne oluyor arkadaşlar? Üstler eşitse tabanları çarpabiliyordum. on üzeri yirmi diyorum ve bu da Denizli'dir. Hemen bir sonraki sorum ile devam ediyorum. Arızalı olduğu için su akıtan bir muslukta günde ortalama dört üzeri on iki damla su akıtmaktadır. beş yüz on iki damla suyun bir litre olduğu bilindiğine göre bu musluktan günde kaç litre su boşa akmaktadır demiş. Şimdi dört üzeri on ikiyi de beş yüz on ikiyi de ikinin katları şeklinde yazacağım. dört dediğim iki üzeri iki değil mi? dört üzeri on iki dediğim iki üzeri ikinin on ikinci kuvveti, o da iki üzeri yirmi dört mü? Şimdi dört üzeri on iki eşittir iki üzeri yirmi dörtmüş. Bu bir cebimde kalsın. beş yüz on iki dediğim çarpanlarını ayırıyorum. iki diyorum. Asal çarpan algoritması yapacağım. beş yüz on iki ikiye bölersem iki yüz elli altı. ikiye böldüm yüz yirmi sekiz. ikiye böldüm altmış dört. ikiye böldüm otuz iki. ikiye böldüm on altı. ikiye böldüm sekiz. ikiye böldüm dört. ikiye böldüm iki. ikiye böldüm bir mi? Kaç etti? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. iki üzeri dokuz mu? beş yüz on iki eşittir iki üzeri dokuz. Şimdi tekrar soruyu okuyorum. Musluk günde ortalama iki üzeri yirmi dört damla su akıtmaktadır. iki üzeri dokuz damla suyun bir litre olduğu bilindiğine göre bu musluktan günde kaç litre su boşa akmaktadır? Yapacağım işlem ne arkadaşlar? Bölme mi yapmam gerekiyor? iki üzeri yirmi dört bölü iki üzeri dokuz diyorum. Kaç çıkıyor? Tabanlar aynısı, üstleri çıkarıyorduk. iki üzeri yirmi dört eksi dokuzdan iki üzeri on beş ediyor diyorum. Ve hemen bir sonraki sorum ile devam ediyorum. Demiş ki bir kenarın uzunluğu iki üzeri dokuz santim olan dört tane küçük kare ile yukarıdaki gibi büyük bir kare oluşturuluyor. Şuralar iki üzeri dokuzmuş. iki üzeri dokuz, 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 iki üzeri dokuz. Pardon. dört tane küçük kare ile yukarıdaki gibi daha büyük bir kare oluşturuluyor. Oluşturulan bu karenin çevresinin uzunluğu kaç santimetredir? Çevrede kaç tane uzunluk var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz çarpı iki üzeri dokuz mu arkadaşlar? sekiz dediğim iki üzeri üç çarpı iki üzeri dokuz mu etti? Tabanlar aynıysa çarpmada üstleri topluyordum. iki üzeri on iki diyorum. Ve hemen bir sonraki sorum ile devam ediyorum.
Uranüs gezegeninin güneşe uzaklığı yaklaşık burada vermiş iki trilyon sekiz yüz yetmiş bir milyon kilometredir. Bu uzaklığın bilimsel gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bilimsel gösterim neydi? bir ile on arasında bir sayıyı on üzeri onun kuvvetiyle çarpmamdı. Şimdi geliyorum buraya. Ney bu? Ee, nasıl yazabilirim bunu? Şimdi virgülü nereye atarsam bir ile on arasında olur. Şuraya atarsam değil mi? O zaman iki virgül sekiz yüz yetmiş bir çarpı on üzeri kaç olduğunu bulacağım. Şimdi zaten sıfırları sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı sıfır mı var? Virgülleri de ona ekleyeceğim. yedi, sekiz, dokuz mu arkadaşlar? O zaman buraya dokuz diyorum. Ve hemen bir sonraki sorum ile devam ediyorum. İşleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir demiş. İkisini de üç tabanını çevireceğim. dokuz, üçün karesi ya. dokuz üzeri yedi. üçün karesi üzeri yedi oluyor. O da eşittir. Bu ikisini çarpıyorum. üç üzeri on dört oldu. yirmi yedi. üç üzeri üçe mi eşit arkadaşlar? yirmi yedi üzeri dört. üç üzeri üç üzeri dört mü? O da üç üzeri on iki mi etti? Ne yapıyorum arkadaşlar? üç üzeri on dört bölü üç üzeri on iki diyorum. Tabanlar aynıysa bölme işleminde üstler çıkıyordu. on dörtten on ikiyi çıkarırsam ne diyor arkadaşlar? üç üzeri, üç üzeri iki yani üçün karesi yani dokuz ediyor diyorum ve hemen bir sonraki sorum ile devam ediyorum. Çözümlenmiş hali dört çarpı on üzeri iki artı üç çarpı on üzeri sıfır artı beş çarpı on üzeri eksi iki olan ondalık sayı aşağıdakilerden hangisidir demiş. dört çarpı yüz mü? dört yüz. üç çarpı on üzeri sıfır bir mi? üç. beş çarpı sıfır virgül sıfır bir mi? O da sıfır virgül sıfır beş mi ediyor? Toplarsam ne ediyor arkadaşlar? Bunları toplarsam dört yüz üç tam yüzde beş ediyor. dört yüz üç tam yüzde beş Bursa şıkkım deyip hemen bir sonraki sorum ile devam ediyorum. İşleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bunları hemen ayırıyorum. yetmiş ikiyi ikiye böldüm. otuz altı. otuz altı neyin karesi arkadaşlar? altının karesi. Hemen altı kök iki deyip yapıştırıyorum. elliyi ikiye böldüm. yirmi beş. yirmi beş neyin karesi beşin? Hemen beş kök iki diye yapıştırıyorum. on sekizi ikiye böldüm. dokuz. dokuz neyin karesi üçün? Hemen üç kök iki diye yapıştırıyorum. Kısa yoldan köklü sayıları ayırmış oluyorum. altı kök iki, beş kök iki daha on bir kök iki. üç kök iki çıkarırsam geriye sekiz kök iki kalır diyorum.
Ve hemen bir sonraki sorum ile devam ediyorum. Aşağıda kenar uzunlukları verilen dikdörtgenlerden hangisinin alanı en büyüktür demiş. Kök iki ile dört kök üçü çarpıyorum. dört kök altı. Hepsini kök içine alırsam ya da onları sonra alayım. Kök üç, kök üç ile üç kök beşi çarpıyorum. üç kök on beş ediyor. Geliyorum. Kök beş ile iki kök ikiyi çarpıyorum. iki kök on ediyor arkadaşlar. Kök yedi ile kök dördü çarpıyorum. Kök yirmi sekiz ediyor. Bunları da içeriye alırsam dört kere dört on altı. on altı ile altıyı çarparsam otuz altının altısı elde var üç. altı kere bir altı, üç de elde dokuz. Burası kök doksan altı etti mi? üç kere üç dokuz. on beş ile dokuzu çarpacağım. dokuz kere beş kırk beşin beşi elde var dört. dokuz kere bir dokuz, bir de elde, e, dört de elde on üç. Burası kök yüz otuz beş etti mi? iki kere iki dört, dört kere iki on. Burası kök kırk etti. Burası da kök yirmi sekiz zaten. En büyüğü hangisi arkadaşlar? Kök yüz otuz beş diyorum ve hemen bir sonraki sorum ile devam ediyorum. Şimdi burası ne? Kök seksen bir bölü yüz artı kök yüz yirmi bir bölü yüz artı pardon eksi kök yüz kırk dört bölü yüz. Hemen bakıyorum. Burası dışarıya dokuz bölü on olarak çıkar. Artı yüz yirmi bir on bir olarak çıkar bölü on. Eksi on iki bölü on diye çıkar. Benim işlemim buna dönüştü mü arkadaşlar? dokuz, on bir daha yirmi. yirmiden on iki çıkarırsam sekiz bölü on kalır. O da sıfır tam onda sekize eşittir arkadaşlar diyorum. Ve hemen bir sonraki sorum ile devam ediyorum. yetmiş beşi ayırıyorum çarpanlarını. üçe böldüm yirmi beş. yirmi beş neyin karesi? beşin. O zaman hemen buna beş kök üç diye yapıştırıyorum. kırk sekiz. Ne yapıyorum? ikiye böldüm yirmi dört. ikiye böldüm on iki. ikiye böldüm altı. ikiye böldüm üç. üçe böldüm bir mi? Bu iki bir tane iki olarak, bu iki bir tane iki olarak dışarıya çıkıyor mu? dört kök üç oldu mu? iki demiş işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisiyle çarpılırsa tam sayı elde edilir. Sonucu ne? dört kök üç, beş kök üç daha dokuz kök üç mü? Bunun tam sayı olabilmesi için arkadaşlar kök üç ile çarparım. O da kök üç ile çarparsam yirmi yedi olur diyorum. Ve hemen bir sonraki sorum ile devam ediyorum. Aşağıdaki sayılardan hangisi kenar uzunluğu tam sayı olmayan bir karenin alanını gösterir? Burası tam sayı. dördün karesi, beşin karesi, yedinin karesi. Ama otuz iki tam sayı kare değildir arkadaşlar diyorum ve hemen devam ediyorum.
Aşağıdakilerden hangisi kök beş sayısına bölündüğünde sonuç tam sayı olmaz? Kök beşe bölersem kök on beş kalır. Kök beşe bölersem kök on altı kalır. Kök beşe bölersem kök yirmi beş kalır. Kök beşe bölersem kök otuz altı kalır. yirmi beş beştir. otuz altı altıdır. on altı dörttür. Ama kök on beş kök on beştir arkadaşlar. Dışarıya çıkmaz diyorum ve hemen devam ediyorum. Aşağıdaki sayılardan hangisi bir irrasyonel sayıdır? kırk dokuz ne olarak çıkar? yedi. Burası ne? üç bölü dokuz mu? O da bir bölü üç müdür arkadaşlar? Bu da rasyonel sayıdır. Geliyorum, burası on altı bölü yüz mü? Kök içerisinde. O da dışarı dört bölü on olarak mı çıkar? O da sıfır tam onda dört müdür? Ama kök on sekiz bir irrasyonel sayıdır ve dışarıya çıkmaz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bir sonraki soru ile devam ediyorum. Kök kırk bir kareköklü sayısı hangi iki tam sayı arasındadır demiş. Burası ne? Kök dokuz, kök on altı. Kök on altı, kök yirmi beş. Kök yirmi beş, kök otuz altı. Kök otuz altı, kök kırk dokuz. Hangisi arasındadır arkadaşlar? otuz altı ile kırk dokuz arasındadır diyorum ve hemen bir sonraki sorum ile devam ediyorum. yirmi yediyi bölüyorum. üçe böldüm dokuz. O zaman burası dokuz üçün karesi olduğu için üç kök üç mü? kırk sekizi gelip çarpanlarına ayırıyorum. ikiye böldüm yirmi dört. ikiye böldüm on iki. ikiye böldüm altı. ikiye böldüm üç. üçe böldüm bir mi? iki tane iki bir iki olarak çıkar. iki tane iki bir iki olarak çıkar. Geriye ne kalır? üç kalır. iki kere iki dört. Yani burası da dört kök üç mü? Hemen aşağı iniyorum. yüz sekizi çarpanlarına ayırıyorum. ikiye böldüm elli dört. ikiye böldüm yirmi yedi. ikiye böldüm pardon yirmi yedi ikiye bölünmez. üçe böldüm dokuz. üçe böldüm üç. üçe böldüm bir mi? iki iki dışarı bir iki. iki tane üç dışarı bir tane üç. Bir tane de kök üç içeride kalır. iki kere üç altı. altı kök üç mü oldu? Hemen şurada genişçe yazıyorum arkadaşlar size. iki kere üç kök üç altı kök üç etti mi? Artı üç kere dört kök üç on iki kök üç etti mi? Bölü altı kök üç mü? altı on iki daha on sekiz kök üç bölü altı kök üç. Kök üçler gider. on sekiz bölü altı üçtür diyorum. Ve hemen bir sonraki sorum ile devam ediyorum arkadaşlar.
yetmiş iki ile yüz yirmi sayılarının E B O B'u kaçtır? Hemen şurada bölüyorum. yetmiş iki, yüz yirmi. E B O B'da neydi? Ortak bölünenleri yuvarlığa alıyordum. ikiye böldüm. otuz altı, altmış. Ortak bölündüğü için yuvarlakta. Bir daha ikiye böldüm. on sekiz, otuz. Ortak bölündüğü için yuvarlakta. Bir daha ikiye böldüm. dokuz, on beş. Ortak bölündüğü için yuvarlakta. ikiye bölünmüyor artık. üçe böldüm. üç, beş. Ortak bölündüğü için yuvarlakta. üçe böldüm. bir, beş. beşe böldüm. bir, bir diyorum. Ve hemen ortak olanları çarpıyorum. iki kere iki dört. dört kere iki sekiz. sekiz kere üç yirmi dört diyorum arkadaşlar. Bu sayıların E B O B'u yirmi dörtmüş. Ve hemen son sorum ile devam ediyorum. İki otobüsten biri on beş dakikada, diğeri on sekiz dakikada bir sefere çıkmaktadır. Bu iki otobüs aynı anda ilk seferlerine on iki yirmide beraber çıktıklarına göre yine birlikte ikinci seferlerine saat kaçta çıkarlar diye sormuş. Hemen bakıyorum, ne yapacağım? Bunların ortak katlarını mı bulacağım? O zaman ekoklarına bakıyorum. on beş ve on sekiz. ikiye böldüm dokuz, on beş. üçe böldüm beş, üç. üçe böldüm bir, beş. beşe böldüm bir, bir. Çarpıyorum. iki kere üç altı. altı kere üç on sekiz. on sekiz kere beş doksan mı? doksan dakika sonra tekrar birlikte çıkarlarmış. Arkadaşlar doksan dakika ne? doksan dakika bir saat otuz dakika mı ediyor? on iki yirmiye bir saat otuz dakika eklersem on iki yirmi bir saat otuz dakika eklersem ne ediyor arkadaşlar? Şurası elli ediyor. Burası da on üç ediyor. on üç ellide tekrar birlikte sefere çıkarlar diyorum. Arkadaşlar bu yazılı kağıdım burada bitti. Yalnız ben size bir alıştırma daha yapmak istiyorum. Şunu da hazırladım sizler için. Bu yazılıda öğretmenleriniz karşınıza şu ikisi gibi tablolar verebilir. Nasıl yapacağınıza dair bir iki örnek, hem bir hatırlatma hem bir karşılaştırma olur. Hemen başlıyorum. Karekökleri verilen, aşağıda verilen kareköklerin sonuçları karşısına yazınız demiş. Karekökleri verilen sayıları yazacağım. sıfır neyin karekökü? sıfır. dört, ikinin, dokuz, üçün, on altı, dördün, yirmi beş, beşin, otuz altı, altının, kırk dokuz, yedinin, altmış dört, sekizin, seksen bir, dokuzun, yüz onun diyorum. Hemen devam ediyorum. yüz yirmi bir, on birin. Arkadaşlar bunları zaten ezbere bilmemiz lazım. Ben alıştırma olsun diye size sadece tekrar yapıyorum. yüz kırk dört on ikinin, yüz altmış dokuz on üçün, yüz doksan altı on dördün, iki yüz yirmi beş on beşin, dört yüz yirminin, altı yüz yirmi beş yirmi beşin, dokuz yüz otuzun, dört yüz kırk bir yirmi birin ve burası ne?
on bin yüzün tam karesidir arkadaşlar diyorum. Ve buna benzer alıştırmaları tekrar etmenizi öneriyorum. Ayrıca on beşe kadar ezbere bilmenizi tavsiye ediyorum. Sınavlarda işlem yapmadan kolaylıkla yolunuzun önünü görebilmeniz için deyip hemen bir sonrakine geçiyorum. Aşağıda verilen kareköklü sayıları eşleştiriniz demiş. Hemen bakıyorum. iki kere iki dört, dört kere yedi yedi, on dört, yirmi bir, yirmi sekiz. Kök yirmi sekiz mi ediyor? Hemen getirip eşleştiriyorum arkadaşlar. Burası. Geliyorum. dört kere dört on altı. on altıyı iki ile çarparsam otuz iki. Getiriyorum. Hemen burayla eşleştiriyorum. Geliyorum. üç kere üç dokuz. dokuz kere beş kırk beş mi? Hemen gelip burada kök kırk beş ile eşleştiriyorum. üç kere üç dokuz. dokuz kere yedi altmış üç mü? Hemen getirip burada kök altmış üç ile eşleştiriyorum. Geliyorum. beş kere beş yirmi beş. yirmi beşi iki ile çarparsam elli mi? Hemen getirip bunu da burayla eşleştiriyorum. Ve benim bu videom burada bitiyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımın devamını seyretmek istiyorsanız lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.